Ya Ramazan, merhaba ya Ramazan.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyam yevmiddin. Allah'ın salatı selamı Peygamberimiz pak temiz hanedanı ehli beytinin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle bugünün mevludu İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam hürmetine Ramazan ayının ibadet, itaatlerini, münacatlarını en güzel şekilde kabul buyursun. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam 15 Ramazan nübüvvet ve imamet hanesinde dünyaya geldi. Böylesi bir gün dünyayı nurlandırdı. Öncelikle bu kutlu doğum gününü başta İmam-ı Zamanımız olmak üzere İmam Hasan dostlarına tebrik arz ediyorum. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'ın fazilet ve şahsiyeti Şia ve Sünni kaynaklarında inkar edilemeyecek kadar açık ve nettir. Mütevatır olarak nakledilmiştir. İmam Hasan'ın şahsiyeti dostları ve düşmanları arasında adeta zirve yapmıştı. Dillerde destan olmuştu. Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselamın düşmanları daha yer yer bu fazileti zikretmişlerdir. Ehl-i Beyt'in en azılı düşmanlarından Mervan, İmam Hasan aleyhisselatü vesselamın cenaze merasiminde tabutunu omuzladığında, sen İmam Hasan'a düşmanlığın ve kinin açık ve netti. Ne oluyor sana, niçin böyle yapıyorsun diye sorduklarında Mervan şöyle dedi. Ben sabır, istikamet ve mücadele dağının cenaze merasimine katıldım. Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselamın bir diğer azılı düşmanlarından olan Abdullah bin Zübeyir İmam Hasan hakkında şöyle diyor. Zamanın kadınları onun gibi birisini dünyaya getirmekten acizdirler. Ebu Hureyre ise şöyle naklediyor. İmam Hasan'ı Medine sokaklarında gördüğümde peygamberin onu bağrına basıp öpüp kokladığını hatırlıyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. Hediyetun min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbinin hediyesi. Değerli dostlar, İmam Hasan aleyhissalatü vesselamın şiaları Şu üç nakilde de açık ve net bir şekilde gördüğümüz gibi İmam Hasan aleyhissalatü vesselamın düşmanları dahi İmam Hasan'ın azameti, İmam Hasan'ın yüceliği karşısında tazim etmişlerdir. İmam Hasan'ın azametini dile getirmişlerdir. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam'ı şu üç özelliğiyle tanımamız gerekiyor. İmam Hasan'da bulunan şu üç haslet ve özellik İmam Hasan'ın hayatında açık ve net bir şekilde kendisini göstermekteydi. Bir, Allah'la irtibatı. İmam Hasan'ın her şeyi Allah içindi. Amelleri tepeden tırnağa, ihlas, samimiyet ve ilahi renge bürünmüştü. İmam Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselam şöyle naklediyor. İnnel Hasan ibn Ali ibn Ebi Talib kâne a'beden nâsi fi zamanihi ve ezhedehum ve afdalehum. Hasan bin Ali bin Ebu Talib zamanının en abid, en zahid ve en faziletlisiydi. Ve kâne izâ hacce haccen mâşiyen ve rubbemâ meşâ hâfiyen. Hacca gittiğinde piyade ve ayak yalın hac yaptı. وَكَانَ اِذَا زَكَرَ الْمَوْتَ بَكَى وَاِذَا زَكَرَ الْقَبْرَ بَكَى وَاِذَا زَكَرَ الْبَعْثَ وَالنُّشُورَ بَكَى وَاِذَا زَكَرَ الْمَمَرَّ عَلَى صِرَاطٍ بَكَى. Ölümden söz edildiğinde ağlardı, mezardan, kabirden söz edildiğinde ağlardı, kıyamet ve mezardan kalkış söz edildiğinde ağlardı, Sırat köprüsünden geçiş söz edildiğinde ağlardı. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam Allah'la derin bir irtibat ve ilişki içerisindeydi. İmam Kazım aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Lemmâ hazaratil Hasan aleyhissalatü vesselam el vefatu beka fekîle lehu yebne Resulillah tebki ve mekanuke min Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ellezî ente bihi ve kad kâle fîke ve mâ kâl. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam şehadet yatağında ağladı. Orada bulunanlar, ey peygamberin evladı, ey Resulullah'ın oğlu, sen Resulullah'a bu kadar yakınken ağlıyor musun? Üstelik Resulullah senin hakkında övücü, methedici sözler buyurmuştur. Cennetle müjdelemiş, cennet gençlerinden olduğunuzu buyurmuş, imam olduğunuzu buyurmuş, sizi çokça övmüştür.
Ve kad haccecte 20 hacceten maşiyen, 20 defa çıplak ayakla hac ettiniz. Ve kad qasemte maleke selase merratin hatta na'le bin na'l. 3 kez malınızın hepsini, servetinizin tümünü ayakkabılarınıza kadar fakir fukaraya dağıttınız. Fekale innema ebki li hasleteyn. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şu iki şey için ağlıyorum. Lihavlin muttali'i ve firaqil ahibba. İçinde bulunduğum şu durum ve dostlarımdan, arkadaşlarımdan ayrılığıma ağlıyorum. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'la irtibatı, Allah'la yakınlığı tüm amellerine yansımıştı. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'ın zahirinde, dış görünüşünde kendisini rahat bir şekilde göstermekteydi. İmam Hasan abdest almak için yerinden kalktığında titrerdi, rengi değişip solardı. Efendim ne oldu diye sorduklarında şöyle buyuruyordu. Allah'ın karşısında duran birisinin renginin değişip bedeninin solması gerekir. Allah'la konuşmaya gidiyorum. İnsan sıradan ve mühim bir şahsiyetle görüşmeye gittiğinde paniklemektedir, heyecanlanmaktadır. Ben Allah'la mülakata gidiyorum. İmam Aleyhisselatü Vesselam caminin kapısına vardığında durup şöyle münacat ederdi Rabbi ile: Ya muhsinu kad etakel musi fetecavez en kabih ma indi bi cemil ma indeke ya kerim. Ey muhsin, günahkar kulun geldi kapına. Hatalarımı affeyle, benim senin yanında güzelliklerim yoktur ey Kerim. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hal ve durumu onun ahirette fani olması ve Allah'la derin bir ilişki ve irtibatının oluşunun nişanesidir. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliklerinden ikincisi, hasletlerinden ikincisi ise halkla irtibat ve toplumsal ilişkileriydi. İmam Hasan Allah'ın kullarını çok severdi, sevecen ve şefkatli mihribanlık ederdi. İnsanlara çok ihsanda bulunurdu, çok yardım ederdi insanlara. Bundan dolayı Kerime-i Ehl-i Beyt olarak meşhur olmuştu. Ehl-i Beyt'in cömerti. Tarihçiler şöyle yazmaktadırlar. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam bir yerden geçerken halk durup onun cemal ve güzelliğini seyrederdi. Büyük bir hayranlıkla onu saygı ve ihtiramla yad ederdiler, saygı ve ihtiram gösterirdiler.
Ehl-i Beyt'in kerimi İmam Hasan aleyhissalatü vesselam'dı. Çok yardım ederdi, çok ihsanda bulunurdu. Fakirin birisi Mescid-i Nebi'de Osman'ın yanına gelerek dedi: efendim, ben ne fakirim ne de dilenciyim. Ama belimi büken büyük miktarda borcum var, sizden yardım istiyorum. Osman bu adama 5 dirhem verdi. Adam Osman'ın suratına bakıp şöyle dedi: ben dilenci değilim, bu ise benim ihtiyacımı karşılamıyor deyip parayı geri verdi. Osman şöyle dedi: mescidin şu köşesinde duranlara bak. Onlar Fatıma'nın evlatlarıdır. Kerametlerin annesi olan peygamber kızının evlatlarıdır. Onlar böylesi bir anneden süt içmişlerdir. Birisi Hasan, diğeri ise Hüseyin'dir. Öbürü ise Abdullah bin Cafer'dir. Git onların yanına. Onlar senin tüm sıkıntılarını ve ihtiyaçlarını giderirler. Adam İmam Hasan, İmam Hüseyin, Abdullah bin Cafer'in yanına geldi. İmam Hasan aleyhissalatü vesselama derdini, sorunlarını arz etti. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu: ey Allah'ın kulu, insanlardan şu üç şey için mali yardım talep edilmeleri için izin verilmiştir. Boynunda ödemesi gereken diyet ki ödeyemiyor. Belini büken ağır miktarda borç ki ödeyemiyor. Miskin ve düşkün ki eli hiçbir yere ulaşmıyor. Söyle bakalım hangisinden dolayı yardım talep ediyorsun? Adam, efendim belimi büken ağır borcum vardır dedi. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam 500 dirhem yardım etti. İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam ise kardeşine saygısızlık olmasın diye 490 dirhem yardımda bulundu. Abdullah bin Cafer ise İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselama saygısızlık olmasın diye 480 dirhem yardım etti. Adam yardımları alıp mescitten çıkarken Osman sordu: ne oldu, ne yaptın? Adam şöyle dedi: senin yanına geldim, yardım istedim. Ama sen 5 dirhem verdin, sormadın neyin ne olduğunu. Onların yanına gittim. Onlardan birisi İmam Hasan bana sordu: ey filani, niçin borç istiyorsun? Ben ise gerekçemi arz ettim. Bana 500 dirhem verdi. Diğeri 490, üçüncüsü ise 480 dirhem verdiler. Osman şöyle dedi: bu gençler gibisini asla yeryüzünde bulamazsın. Bunlar ilim, hikmet ve keramet hanedanındandır. Dikkat edersek Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselamın cömertliğini, İmam Hasan'ın azametini, İmam Hasan'ın hakkını gasp edenler dahi dile getirmektedirler.
İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam'ın üçüncü haslet ve özelliklerine düşmanla olan irtibat ilişkisi, düşmana karşı tutumu neydi, düşmana karşı tavırı neydi? İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam düşman karşısında ve savaşlarda çok cesur ve yiğitti. Usta savaşçılardan birisiydi. Cemal Savaşı'nda Ayşe'nin devesinin etrafında düşmanlar halka yapmış, canları pahasına deveyi korurken İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam büyük bir kahramanlık sergileyerek Ayşe'nin devesinin ayaklarını vurarak savaşı sonlandırdı. Sıffın ve Nehrivan Savaşı'nda büyük kahramanlıklar gösterdi. Öyle ki İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam ashabını uyararak peygamber evlatlarını gözetleyin, Hasan ve Hüseyin'i kollayın. Eğer onlar ölürse, şehit olurlarsa peygamberin sülalesi şehit olmuş olur. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam babası Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın şehadetinden sonra Muaviye ile büyük bir kararlılıkla savaştı. Ama askerlerinin, komutanlarının küstahlığı, komutanlarının vefasızlığı yüzünden, ihanetinden dolayı barışmak zorunda kaldı. Ömrünün sonuna kadar da Muaviye ve Amr As gibi küstahlar karşısında büyük bir cesaretle taviz vermeden dini korudu, dinin koruyuculuğunu yaptı. Muaviye güç ve kudretin zirvesindeyken bir gün Mervan'ı Hazreti Zeynep'in kocası Abdullah bin Cafer'in kızını oğlu Yezid'e istemesi için elçi gönderdi. Abdullah şöyle dedi: Kızın babası ben olsam da onun ihtiyarı İmam Hasan'ın elindedir. Bizim kızlarımız İmam Hasan'ın izni olmadan kocaya gitmezler. Mervan İmam Hasan'ın huzuruna gelip Muaviye'nin talebini iletti. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: İstediğiniz herkesi davet edin, herkesin huzurunda görüşümü açıklayacağım. Vaat edilen gün geldiğinde Beni Haşim ve Beni Umeyye'nin büyükleri bir araya geldiler. Mervan ayağa kalkıp hamdü sena ettikten sonra Muaviye zikrolunacak şartlar doğrultusunda Abdullah bin Cafer'in kızını oğlu Yezid'e istiyor dedi.
Şartlar ise şunlardan ibaretti. Bir, babasının istediği mehriye verilecektir. İki, babasının tüm borçları ödenecektir. Üç, bu evlilik Beni Haşim ve Beni Umeyye arasındaki edavet ve kini kaldıracaktır. Dört, Yezid binezir bir şahsiyettir. Onun bereketiyle Allah'tan yağmur talep edilmektedir. Mervan bu şartları sıralayıp yerine oturdu. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam Allah'a hamdü sena ettikten sonra Mervan'a hitaben şöyle buyurdu. Bizim kızlarımızın mihriyesi, Resulullah'ın sünnet mihriyesi olan 400-450 dirhemden fazla olmaz. Borçlarımızın ödenmesi meselesine gelince ne zaman bizim borçlarımızı kızlarımız ödemiştir ki böylesi bir teklifi sunuyorsunuz? İki kabile arasındaki düşmanlığa gelince iki kabilenin düşmanlığı Beni Haşim ve Beni Umeyye'nin düşmanlığı hakikatta Allah için, Allah rızası doğrultusunda olmaktadır. Fe inne adeynekum lillah ve fillah felâ nusalihukum lid-dünya. Sizinle bizim aramızda ki düşmanlık Allah için ve Allah yolundadır. Dolayısıyla dünyamız için sizinle asla barış ve sulh etmeyiz. Yezid'in binezir olduğu meselesine gelince Yüce Allah'tan Muhammed ve Ali Muhammed hanedanı hürmetine yağmur talep edilmektedir. Yağmur Ali Muhammed hatırına inmektedir. Yerin, semanın bereketi bizim hatırımızadır, bizim bereketimizledir. Şimdi bu toplantıdakilerin hepsi şahit olsunlar. Abdullah bin Cafer'in kızını amcasının oğluyla Medine'deki tarlamı mihriye karar kılarak nikahlıyorum. Bu tarla onların geçimini muhtaç olmayacak kadar sağlayacaktır. Mervan şöyle dedi: Ey Beni Haşim, böyle konuşup işleri bozuyorsunuz. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: Evet, bu sözlerim sizin söylediklerinizin cevabıdır. İmam Hasan Aleyhisselatü Vesselam yüce şahsiyetti ama tarihte büyük bir yalnızlığa itildi. Ama tarih hakkıyla İmam Hasan'ı tanıyamadı. Tanıtılmasına izin verilmedi. Beni Umeyye, Emeviler düşmanlığı Tarihte bir takım din adamlarını satın alarak İmam Hasan aleyhissalatü vesselam hakkında bin bir yalan mesnetsiz sözleri tarih kitaplarına doldurdular. Maalesef günümüzde de İmam Hasan aleyhissalatü vesselam hakkıyla tanınmamaktadır. Allah Azze ve Celle bizleri İmam Hasan'ı hakkıyla tanıyan İmam Hasan'ın dostlarından karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ya Ramazan, merhaba. Ya Ramazan.